Kırışıklarınızın, koyu halkalarınızın ve kusurlarınızın yok olmasını sağlayacak bu ev yapımı yaşlanma karşıtı kremle yüzünüz gençleşecek. Bir çorba kaşığı zerdeçalı bir tencereye ekleyerek başlayın. Bir yemek kaşığı mısır nişastası ekleyin. Yarım bardak su ekleyip malzemeleri karıştırın ve kısık ateşte krem kıvamına gelinceye kadar karıştırarak pişirin. Bu kremi bir kaseye bir çorba kaşığı aloe vera jeli ekleyin. Aloe vera'nın yenileyici ve yaşlanma karşıtı özellikleri cildin elastik yapısını arttırır. Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı ekleyin ve iyice karıştırın. Yaşlanma karşıtı kreminiz cam kavanozda buzdolabında 15 gün saklayabilirsiniz. Bu kremi karışıklıklara ve koyu halkalara uygulayın. 30 dakika nüfuz etmesini bekleyin. Ardından yüzünüzü durulayın ve günlük kreminizle nemlendirin. İlk birkaç günden itibaren şaşırtıcı sonuçları göreceksiniz.
Doğru ve gerçek bilgi için OK İK TV kanalını takip edin.